Tabii çok önemli bir iş başardınız. Ee, gerçekten bu Avşarların tarihi ve kültürüyle, elece de Türk dünyasında, Türk kültüründe ve tarihinde Avşarların yeriyle ilgili çok ciddi bir bilimsel simpozyum. Bunun çoktan yapılması gerekiyordu ama şimdi de geç değil. Ee, sanıyorum bunun devamı da olacak. Ee, tabii Avşar, Avşarlar Türk tarihinde ve kültüründe önemli rol oynamış bir Oğuz boyudur. Ee, Avşarlar dünyaya büyük siyasetçiler, devlet adamlarıyla yanaşı büyük sanatçılar da vermişler. Dünyanın en ünlü müzelerinde, Rusya'da Ermitaj'da, Paris'te Louvre'da, İngiltere'de Victoria Albert Müzesi'nde, Amerika'da Metropol'da Avşar sanatçıların eserleri vardır. Ve bu eserler dünyanın en güzel sanat incileri sırasındadır. Bununla biz hepimiz onur duymalıyız. Avşarlar büyük sanatçılar vermişler. Terzi kimi bilim adamları, astronomlar, yani uzay bilimlerini araştırıcıları, Sadık Bey Avşar kimi ünlü bir ressam, eləcə də rəssamlıq sənətinin teknolojisini şiirlə yazan birisi. Allahverdi Avşar, Bəhram Avşar kimi sanatçılarımız vardır. Tabi bunlarla yanaşı böyük əskeri e, komutanlarımız yerleş, yetişmiştir. Devlet adamlarımız başta Sadık Bəy, Nadir Şah Avşar olmadan Aşur Bey Avşar kimi, Fətəli Xan Avşar kimi, Qarabağ dövlətini quran, xanlığını quran Pənahəli Xan kimi hem əskeri komutan hem de devlet adam kimi şəxslər yetiştirmişiz. Ve bununla, bununla hepimiz onur duymalıyız. Ve bu bilimsel simpozyumda tabi bunları konuşmalıyız, bunları gündeme getirmeliyiz ve bununla da Türk tarihini ve kültürünü zenginleştirmeliyiz. Bu simpozyumun en önemi de bu. Türk tarihine ve kültürüne Avşarların katkısı hem bilimsel açıdan hem de sanat açısından ne derecede olması ve hangi yeri tutmasını biz gündeme getirmeliyiz ve onu araştırmalıyız.